Selam arkadaşlar. Şu anda spotları denememiz başarılı. Şimdi yerlerine takacağız onları. Bugünkü işimiz spotları takmak.
Bunu söküp niye boyamadılar ki burayı?
Boya. Onlar boyacı, sıvacı yaparlar. Spotları takacağız. Yerlerini açtık, kablolarını geçirdik. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra spotlarımız burada. Fazla spotumuz yok. 10 tane burada var. 8 tane de LED TV ünitesinde var. Şöyle göstereyim. Priz anahtar. Gene priz. Burada da TV ünitesi priz şeyi hazır. Bunları takacağız. Malzemeler hazır yere kondu. Bütün hepsi burada. Buraya TV koyacağız. Şöyle TV yerleri. Buranın lambalarını yaktık. Burada bir oda. Balkonlar var. Balkonlara priz istemediler. Onun için balkonu göstermeme gerek yok. Burası antre. Buranın da lambası tamam. Buranın prizi var, zili var. Bir de görüntülü. Onu da koyacağız. Sigortaları koyduk. Gördüğünüz gibi kapağını kapayacağız. Burası mutfak. Mutfağın da lambasını yaptık. Prizleriyle anahtarını döşeyeceğiz. Sonra kombinin şalterini takacağız. Kombi de orada. Kablosu orada hazır. Şurada bir buatımız var. Buat demişim, prizimiz var. Havalandırma prizi. Tezgah altları. Burası da tezgah üstü ve dolap. Yankı yapıyor burası. Buradan çıkalım. Evet. Tuvalet. Burası banyo. Banyoya bir tane priz attık. Buradan da lambası yanacak. Onlar da hazır burada. Burada küçük bir oda. Şöyle ışığı da burada. Buradan balkona da çıkıyor. Her yerden balkona çıkılıyor arkadaş. Nasıl bir bina yapmışsa dört bir tarafı balkon yani buranın. Şöyle göstereyim. Buraya bir priz anahtar. Buraya bir priz istediler. Burası da tamam. LED'lere, spotlara geçmeden önce Size dedim bir çekim yapayım. Gördüğünüz gibi şurada bir tane prizimiz var. Burada bir priz anahtar var. Burada da lambayı yaktık. Yani enerji her yerde var. Şu anda. Şuradan da işte banyoya bir tane priz aldık. Şu gördüğünüz yerden şöyle göstereyim. Buradan karşıya deldik. Böyle banyoya girelim. Şöyle. Gördüğünüz gibi o köşeden çıkardık. Buraya bir tane priz. Onun da kapaklı prizi burada. Bizim ağırlık işimiz salonla mutfak. Buranın şeyini yaptıktan sonra, spotlarını taktıktan sonra ledleri burada hazır. Ledlerin poşetlerini de bu ara küçültmüşler. Önceden büyüktü. 5 metre bunlar. Gün ışığı. Ledlerimiz var. Trafosu orada. 25'e bilmem ne. Evet. Görünen iş bu.
Nezir abi niye zahmet ettin ya?
Nezir abi geçmiş olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Çayımız da geldi.
Çayımızı getirdim.
Çayımızı da içeceğiz şimdi.
Kusura bakmayın, ben tek. Afiyet olsun.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Nasılsın?
Merdiven bulamadık, senin bu köpükleri kullanıyoruz.
Ya bir şey olmaz ya merdiven.
Adamın boyu kısa.
Bizim bir tane merdiven vardı burada. Aşağıdaydı, birisi götürdü.
Şey yok ya.
Aşağıda.
A merdiven senin olur diye ben getirmedim.
O merdiven benim değildi. Emin abinin de getirdi.
Evet arkadaşlar,
Ha.
Bir tane.
işler böyle devam edecek.
Bizim de aşağıda vardı bir tane. Bilmiyorum, komşular almışlar. Ne yapsınız?
Yan tarafta da güzel bir bina yapmışlar.
Şimdi orada şey var mıydı kablo 0.75?
Görüşmek üzere.